Oldu. Ben ne yapacağım şimdi ya? Of of. Vay canına. Ev sanırım bu. İçine gireyim. Birazcık orada kalırım. Açılmıyor bu. Açılsana.
O da ne? Lan belediyenin sirenleri çalıyor. Hey sen de kimsin?
Ay. Sen de kimsin?
Ben bu köyün sahibiyim. Sen kimsin?
Köy mü? Bu bir ev sadece.
Evet. Gel göstereyim. Beni takip et. İşte buranın sahibiyim.
Vay canına.
Sen de kimsin?
Benim köyüm yok oldu.
Sen sanırım belediye yerine girmek istedin. Gel orada yere oturup muhabbet edelim. Sen kimsin de öğrenelim.
Tamam. Bu bankada mı senin?
Evet, burayı da ben yaptım. Kilitleri ben de o yüzden giremedim. Hadi girelim şimdi. Hadi otur bakalım. Sen neden benim köyüme geldin?
Ee, ben yürüyordum sadece. Köyüm yok olmuştu. Köy arıyordum.
Aa, yoksa sizin de mi zombiler tarafından ele geçirildi?
Evet.
Bizim benim köyümde. Her neyse tamam ya. Zaten ben de burada tek yaşıyordum. Birisini birisini istiyordum yani. Tek başıma yaşamak biraz kötü.
Ben buraya taşınabilir miyim?
Tabii ki de bunun için çok mutlu olurum. Gel sana ev göstereyim.
İçeride kaldım.
Gel. Sana köyümü e, tanıtayım.
Tamam.
Burada kuyumuz var. Genellikle suları buradan alıyorum.
Hı hı.
E, burada zil var. E, bir şey oldu mu hemen.
Ben evi karar verdim sanırım. Ben bu evi istiyorum.
Yalnız orası taş kesici evi. Burası yani içine girebilirsiniz.
Hmm.
Burada genellikle taşları falan kesiyorum.
Tamam.
Öyle bir yer burası.
Bu ev?
O karşıdaki de benim evim.
Hı.
Ama merak etme, daha bir sürü evimiz var. Ben sana önce bir tanıtayım, daha sonra istediğin evi seçersin. Burası manav. Kimse gelmeyecektir diye düşündüm.
Evet.
Kendim yapıyordum aslında. Hiçbir şey para ödemiyordum ama yani artık biri var sonuçta.
Hı.
Burası böyle bir yer. Tüm meyveler, sebzeler burada.
Çok güzelmiş. Ay yağmur yağmaya başladı.
Durar birazdan. Hadi gel sana tarlayı göstereyim.
Durdu.
Ağaçlar da var.
Buradayım, buradayım. Evet, ağaçların içine yapmak istedim. Burası da tarlamız. Biraz önce buradaki şeyleri topluyordum.
Aa, çok güzelmiş.
Tamam, bura, burası yine kadar sınırlı değil. Gel. Artık çoğu yer evlere giriyor. Burada bir evimiz var. Ayrıca şurada da bir evimiz var. Bir zaman belki buru, bir yer, e, birileri gelir diye yapmıştım. Burası madene girer gider diyor. Burada madene yakın bir evimiz var. Ayrıca şurada da bir evimiz var. Burada da hepsinde zil vardır. Ama içi döşeli değil. E, alan kişi döşesin diye döşemedim.
Ben de zaten eşyalarımı getirmiştim.
Burası da
Hmm, bu ev çok güzelmiş.
hmm.
Belki düşünebilirim.
Peki. Bu ev, e, burası da maden.
Ev mi?
Hayır, burası maden.
Ha.
Daha ki hiç kazamadım. Pek maden yapamadım daha. Peki e, gel bir de bir yer daha var. Sana orayı da göstereyim. Daha doğrusu iki yer var.
Çok büyükmüş.
Evet, zor oldu biraz yapması ama ben yine de çok seviyorum. Bu arada tepedeki ışık aydınlatma yerimizde e, şu an sönüktür.
Neden?
Çünkü sab akşam oldu.
Akşamlar mı?
Evet, öyle. Burası da meyve tarlasına gidiyor. Meyve tarlasına giden bir yolda da böyle bir tane e, evimiz var. Şuradan çıkalım.
Ay ağaç yetişmiş.
Evet, evet. Ağaçları pek kırmak istemedim de. Burasında da yukarı çıktığımızda meyve tarlamız. Ay pek yaklaşma, bunlar batıyor.
Nasıl?
Evet, bu meyveler can dikenli.
Ay! Dikenli.
Evet, burası da böyle bir tarla. İhtiyacı olanlar gelip alabilir.
Çok güzelmiş burası.
Teşekkürler. Umarım burayı da zombiler tarafından alabilir. Bir de ben
Burada da bir tarla var.
Ay, ben tam seni oraya götüreyim. Peki ev seçtin mi? Neresi evin?
Sanırım madene yakın olan bir evlerden seçeceğim.
Tamam.
Ben huzur içinde yaşamayı çok severim. O yüzden pek böyle...
Zaten çoğu evimiz küçük.
Hı hı. İkinci kata çıkabiliyor muyum?
Ya evlerimiz çatılı, yani çıksam bile hatta birazcık sorun çok alçak bir. Hatta bak çok alçak.
Hmm,
Olmayan bir yeri kırayım. Şuradan. Evet evet bakın buradan şuraya yukarı bakabilirsiniz. Çok az bir yerde bu. Yani o yüzden yapsanız size geldi sanırım.
Hmm. Yok. Bakayım. Evet, bana gelmiş bir tanesi.
Evet. Yani bu şekilde bu da geniş evlerimizden biridir. Ama mesela altına yer yapmak isterseniz tabii evi, evi size aldıktan sonra ev istediğinizi yapabilirsiniz.
Yok, ben böyle huzur içinde, çok güzelmiş bu ev.
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ee, para da bir tek demirle, yani altmış dört adet demirle.
İyi ki
Paranız yoksa sonradan da ödeyebilirsiniz.
şöyle buyurun.
Teşekkür ederim. Daha fazla kişi geldiğinde belediye başkan seçimi falan yaparım.
Tamam.
Ve manavcı. Siz nerede çalışmak istersiniz bu arada? İş
Siz nerede çalışıyorsunuz?
Ben her işi yapıyorum. Çünkü tek başımaydım, madeni ben yapıyorum. Ee, yemeği ben topluyorum. Manavcılık bende.
Benim için fark etmez.
Yani manav olursanız siz çoğunlukla tarım işiyle uğraşırsınız. Madene, ama ben madenci olmam gerek olmak istiyorum derseniz de size ayrı bir maden evi falan yapabilirim yani.
Hı, yok.
Tabii sizin olmak isterseniz bana gel gelirsiniz evime.
Tamam.
Tamam, teşekkürler.
İyi. Hoşça kalın.
Bu arada isminiz neydi? Tanışamadım.
Benim adım Miro.
Benim de adım Cero. Tanıştığıma memnun oldum.
Bir şey değil. Allah Allah. O zaman ben evimi yerleştireyim. Çok ağır. Hı? Şöyle yerleştireyim hemen. Çok güzel olmuş oluyor. Oh. Hmm. İyi, aklımda bir şey de takıldı ama gelirse sorarım. Buyurun. Çıkırt.
Aa, merhaba. Şey, nasıl gidiyor? İyice yerleştiniz mi?
Yerleştim. Bu arada size bir şey sormak istiyorum.
Tabii, buyurun, dinliyorum.
Şey, buraya yaratıklar geliyor mu?
Hayır, gelmiyor. Çünkü tam ormanın içinde yaptığım için ayrıca yani her yerde ışık var. Biliyorsunuz yaratıklar ışıkları sevmez. Bu yüzden yani köy dışına çıkmadığın sürece de yaratıklar gelmez.
Tamam.
Huzur içinde yaşayabilirsiniz.
Teşekkürler.
Bu arada yani gerekli bir şey var mı? Aç mısınız?
Yok.
Tamam. O zaman ben gidiyorum.
Bay bay. Çok iyi biri.
Kıyafetimi de koydum. Kıyafet dolabımı da koydum. Ay ışıklarımı koyayım. Şimdi bir şey falan olur. Zombiler falan gelir. Ay çok korkunçlar. Çok güzel. Evde. Köyü birazcık.
Ah, merhaba, ben size gelmiştim de. Size karpuz getirmiştim.
Teşekkürler.
Bu karpuzları ben eski köyümden getirmiştim. Yetiştirmiyorum ama en yakın zamanda bir de karpuz yeri de yapacağım yani. Gelişecek, merak etmeyin. Yeni yeni şeyler olacak.
Tamam. Hoşça kalın.
Siz de köy gezecektiniz sanırım.
<laughs> Evet.
Peki buyurun gezin.
Güzel bir köy. Burada da tek başına yaşamak için bir tane daha ev var. Her şey çok güzel. Köyün dışına çıkmayayım da. Belediye başkanı alanına mı baksam?
Aa, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ben de artık evime gidiyordum.
Hmm.
Evet, o bankadaki, ay, belediyedeki yerlerin kilitlerini aldım da.
Hmm. Peki.
Peki, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kredi çekeceğim de. Çekebilirim. Gizli çekersem hırsızlık gibi olmuş olur.
Çıkın.
Hey, acaba krediyi nasıl çekebiliriz?
Evet, yani kredi yok. İstediğin bana söyleyebilirsiniz. Size bankadan para veririm tabii ki de.
Tamam.
Yani gelin, o zaman para ihtiyacınız var.
Hı hı.
Mesela siz çalıştığınız zaman da size bankadan para veriliyor. Tabii ki de bankadaki paraları da çoğunlukla ben kullandığım için ben çalışsam da oradan pek almıyordum.
Tamam.
Ama artık Neler tanıtayım. Ne kadar bir para istiyorsunuz?
Ben altmış dört stack istiyorum.
Yani bir stek.
Hı hı.
Tamam, şöyle o zaman size paranızı vereyim.
Teşekkürler.
Rica ederim. Yani şimdi manavdan bir şey alacağınız zaman beni çağırabilirsiniz.
Tamam.
Ya da e, ya da ben oradaki kasaya.
Herhalde uyumaya gitti. Ona da iyi geceler o zaman. Evime gireyim şöyle. Oh, benim de biraz uykum geldi.
Ay, yağmur başladı.
Sabah olmuş. Erkenden uyandım. Saat kaç? Saat daha on, hatta dokuz. Erken uyanmayı seviyorum en azından. Gel buraya. Sen ne tatlı şeysin. Ben işime karar verdim. Ay!
Ay.
Ben de tam size geliyordum.
Aa.
Şey, işimi karar verdim de ben.
Peki ne olacaksınız?
Manavda çalışmak istiyorum.
Tabii, e, o zaman başlayabilirsiniz. Orada kasa falan var.
Tamam.
Zaten ben de birazcık e, ağaç kasmaya gidecektim.
Peki.
Çünkü köye yeni bir şeyler yapacağım. Tamam o zaman.
Hey, gelin alın. Kimse yok ki. Of, çok sıkıldım. Bir saat sonra. Ay, kimse de gelmiyor. Bir saat geçti ya. Of. Gelin, gelin.
Hmm.
Aa, merhabalar.
Merhabalar.
Gelin, gelin, buyurun.
Kimse gelmiyor, en azından kapatayım bari. Anahtarla kapatayım. Hı. Çık çık çık. Hı. Kapattım da. Ay, kapalı yazısını asmadım. Çık çık. Şurada olacak da. Çık çık. Kapalı yazısını astım. Aa, kapısı açık. Hey. Hey komşu. Aa, kapısı açık kalmış. Ama kendi yok. İçeride patlanak girdim ama. Nerede ki? Hmm. Telefon numarasını da almadım. Bari evi kilitleseymiş ya. Açık bırakırsam girer zombiler. Ama bana zombiler girmez dedim işte. Uf, kapısı açık ya. Gelse de bir an önce.
Aa, ben geldim.
Hı? Ha, hoş geldin. Şey, kapın açık kalmış da.
Ay unutmuşumdur ya.
Ben de manavı kapatmıştım.
Evet ya, yani bir iş bulmak şimdi birazcık daha saçma oldu. Kimse olmadığı için. Ha bu arada ben e, yün toplamaya gitmiştim de orada falan bunları halıya çevirdim.
Hı hı. Hı hı.
Ayrıca bir de bal bulmuştum da iki tane buldum. Tekini sana vermek istiyorum. Al.
Teşekkürler.
Kahvaltında yersin. Buraya da böyle bir oturma yeri yaptım. Otur geceleri sohbet ederiz diye.
Tamam. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma, videoma abone olup like atmayı unutmayın. İlerleyen zamanda e, devamı da gelecek değil mi Ceren?
Evet, like'ınıza bağlı. Devamları da gelecek.
E, bende yokmuş ya, el sallama.
Evet arkadaşlar.
Bye.
Bye.
<laughs> Alkışlıyorsun ama. Bay bay yapman gerekiyordu.
Ha doğru.
Yapmadın.
Bir daha yapıyorum. Bye bye.
Bay bay.